Merhabalar. Bu dersimizde Entes R G üç on iki C reaktif güç kontrol rölesinin ön panelinde bulunan göstergeler, butonlar ve L E D, L E D uyarı ışıkları ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapayım. Rölenin tam ön tarafında üç adet dört dijit yedi segment display bulunmakta. L bir, L iki ve L üç fazına ait akım, gerilim, kosinüs fi güç katsayısı veya aktif ve reaktif güç gibi değerleri buradan okuyoruz. Aynı zamanda programa girdiğimizde programın içerisindeki çeşitli operantları da buradan takip ediyoruz. Rölenin hemen üst tarafında on iki adet kademelere ait, kondansatör batarya gruplarına ait kademe ledleri bulunmakta. Reaktif güç kontrol rölesi sistemi kompanze etmek için hangi kondansatör grubunu devreye almışsa ilgili kondansatör grubunun burada ledi yanarak bize bilgi vermektedir. Alt tarafta, sol tarafta alarm ledleri var. Bu alarm ledleri herhangi bir arıza ve hata durumunda ilgili ledler yanarak bize hata kodu hakkında bilgi vermektedir. Hemen şu yazının üstünde C artı C eksi ve normal ledleri reaktif güç kontrol rölesi sistemi kompanze etmek için bir kondansatör grubunu devreye almaya çalışıyorsa C artı ledi yanıyor. Kompanze etmek için herhangi bir kondansatör grubunu devreden çıkartmaya çalışıyorsa C eksi yanıyor. Kademe alma veya çıkarma işlemi yapmıyorsa o zaman normal ledi, kademe çıkarma veya alma işlemi yapmıyorsa o zaman normal ledi yanıyor. Hemen sağ tarafta dört adet butonumuz bulunmakta. Yukarı, aşağı, set ve E S C. Menüler içerisinde yukarı gitmek için yukarı butonu, aşağı gitmek için aşağı butonu, e, ayar yapmak, programın içerisine girmek ve seçim yapmak için set tuşu, bir üst menüye dönmek için de E S C tuşunu, butonunu kullanıyoruz. Sağ tarafta iki fonksiyonlu ledler bulunmakta. E, biz eğer program yapıyorsak sağdaki yazıları dikkate alıyoruz. Bu ledleri hangi led yanmışsa onun karşısında program içerisindeyken sağdaki yazıları dikkate alıyoruz. Ölçüm modundayken ise solda yazan harfleri, rakamları, birimleri dikkate alıyoruz. Yani bu kademede hem program modu hem de ölçüm modu bulunmakta. Reaktif güç kontrol rölemiz her fazı ayrı ayrı kompanze etmekte. Bir fazlı ve üç fazlı sistemleri kompanze edebilmekte. Bunun için e, kondansatör bataryalar arasında hem bir fazlı kondansatör grubu hem de üç fazlı kondansatör grubu olursa hem bir fazlı hem de üç fazlı kompanza, kompanzasyon işlemini yapabilmekte.